Türk Savunma Sanayi bünyesinde geliştirilen elektrikli arazi aracı görücüye çıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Kars'ta gerçekleştirilen Kış Tatbikatı 2025 kapsamında Makine ve Kimya Endüstrisi tarafından tasarlanan elektrikli arazi aracı E-ARAZİ ilk kez tanıtıldı. ANZATSAN ile birlikte geliştirilen 4x4 elektrikli arazi aracı, sessiz çalışması, termal gizliliği ve yüksek teknolojiyle donatılmış yapısıyla dikkati çekiyor. Araç, askeri ve sivil kullanımlar için güçlü bir alternatif sunuyor. Elektrikli arazi aracı, Land Rover 110 modeli üzerinde geliştirilerek modern ve çevreci bir platform haline getirildi. Yaklaşık 5 metre uzunluğa ve 2 metre genişliğe sahip olan E-ARAZİ, 4600 kilogram savaş ağırlığına ve 1250 kilogram faydalı yük kapasitesine sahip. -32 ila artı 49 santigrat sıcaklıklar arasındaki zorlu iklim koşullarında çalışabilen araç, düşük akustik ve termal iziyle radar ve termal kameralara karşı üstün gizlilik sağlıyor. E-arazinin öne çıkan teknik özellikleri arasında bağımsız süspansiyon sistemi, tüm tekerlerden 4x4 çekiş, %45 meyil tırmanma, %30 yan eğimde hareket edebilme ve 5,4 metrelik dönüş çapı bulunuyor. Araç, sıfırdan saatte 50 km hıza sadece 8 saniyede ulaşabiliyor ve maksimum saatte 150 km hız yapabiliyor. Ayrıca 400 kilometreye kadar menzil sunan E-ARAZİ, uzun operasyonlar için etkili bir çözüm olarak öne çıkıyor. Aracın iç tasarımında dijital sürücü ekranı, GPS-INS navigasyon sistemi, ısıtma ve soğutma sistemi, çevresel görüntüleme kamerası ve elektrikli ayarlanabilir koltuklar bulunuyor. Ayrıca yüksek güvenlikli batarya yapısıyla hem dayanıklılığı hem de güvenliği artırıyor. Land Rover 110, İngiliz otomobil üreticisi Land Rover tarafından üretilen ve dayanıklılığıyla öne çıkan bir arazi aracı. İlk olarak 1983 yılında tanıtılan ve Defender serisinin bir parçası olan bu model, özellikle zorlu arazi şartlarında üstün performans göstermesiyle biliniyor. Land Rover 110, Türkiye'de özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Orman Genel Müdürlüğü gibi kamu kurumları tarafından tercih edildi. Askeri ve güvenlik güçleri, Land Rover 110'u özellikle kırsal bölgelerde keşif, devriye ve lojistik destek amacıyla kullanılıyor. Özellikle 1990'lı ve 2000'li yıllarda Türkiye'de özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Orman Genel Müdürlüğü gibi kamu kurumları tarafından tercih edildi. Askeri ve güvenlik güçleri, Land Rover 110'u özellikle kırsal bölgelerde keşif, devriye ve lojistik destek amacıyla kullanılıyor.
Özellikle 1990'lı ve 2000'li yıllarda TSK envanterinde aktif olarak kullanılan Land Rover 110'lar günümüzde yerli üretim araçlarla aşamalı olarak değiştiriliyor. Ancak halen çeşitli kurumlarda ve özel sektörde kullanımı devam ediyor. Son olarak makine ve kimya endüstrisi tarafından geliştirilen E-ARAZİ, Land Rover 110 şasisi üzerine inşa edilerek modernizasyon çalışmalarının bir örneği oldu. Bu tür projeler, eski ancak dayanıklı platformların yeni teknolojilerle uyumlu hale getirilmesini sağlıyor.